Ya atım ölüyor. Ya sen orospu çocuğu. Yarım kalbim oldu.
Hayır. Evet. Merhaba 2S Gaming izleyicileri. Merhaba 2S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Burası ekilmemiş.
Abi sıçacağım bug'ına ya, bug'ına.
Ben seni göremedim, geleceğini bilemedim.
Sakın kırma şeyleri, rail'ları. Bu dangalakları burada başıboş... Hayır!
Geronimo!
Çiğdem İslam ayaklarının altında. Abi senin şu horozunu bir öldürsek mi, ne yapsak ya? Hatırlatırım müsaade. O değil mi?
Evet. Fazla değil. Geçen sene.
Dırırın, dırırı, dırırın, dın dın, dırırın, dırı, dırırın, dırırın. Bembeyaz saçları adeta yaşlı bir adam gibi. Dırırı, dırırın, dın dın, dırırın. Masmavi gözleri, engin denizleri.
Geldin mi?
Evet.
<laughs> Yine bir
Hemen ne olduğunu açıklıyorum.
açıkla.
Şimdi bu bilgisayar daha 24 saatlik olduğu için ben de şeyi deniyordum. Koordinatları bulmayı deniyordum. Meğerse uçak modu varmış bilgisayarın. <laughs> Uçak modunu aldı kendini pezevenk.
<laughs> Oh birazcık torç yap.
Aa, cave var baya.
Siktir siktir. Nereden geldi o ses?
Bunlar kapışıyor. Gel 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 gel.
Dur bir dakika. Torç yapayım da.
Hadi lan. Gel gel bro. Bende var, bende var, gel. Baba nasıl kapışıyorlar baba.
Aa. <laughs>
Piçe bak. Tikliyor resmen.
Vay be. Friendly fire.
Nasıl bir fight.
Durun lan, bana atmayın şimdi amına koyayım. Ölmeyelim bir de burada durup dururken. Ah!
La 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 la.
Tangırt ah düştüm.
Bro.
Ah siktir git buradan. Orospu çocuğu zombi. Ya kaç yaşında adamlar akşamın bir saati <laughs> dediği kurduğu cümleye bak ya.
Biz niye vuramıyoruz ya?
Bunu düşündükçe geriliyorum. Ama Minecraft yine çok da bozmamış ya. Ben daha çok bozmuştur diye düşünüyordum.
Keyifli ya.
Hala sarıyor be Bora. Tek başıma oynasam sarmaz ama.
Sarıyor. Yok ya, ne oynayacağım.
Şu şeyleri, kolları toplayalım şuradan ya.
Ben burada lava buldum. Lapis lazuli buldum.
Abi lapis lazuli'yi topla. Ondan ne yapacağımızı biliyorsun.
Dur alamıyorum ki çok zombi var.
Ucubeli kanıtı yapacağız ondan.
Tabii canım. Aklıma geldi bak. Eski videolar niye kanalda yok? Açıkla.
Ha evet. Evet. <laughs> Eski kanallar niye videoda yok? Şu yüzden yok.
Kanallar niye videoda yok?
Biz Bora'yla boşandıktan <laughs> sonra
Açıkla. <laughs>
biz Bora'yla boşandıktan sonra ben şey diye düşündüm. Ya şimdi konuşmuyoruz etmiyoruz. Şimdi kanalın bütün şeyleri bendeydi. Facebook falan Bora'daydı. O silmiş Facebook'u. YouTube'da bendeydi. Ben şey diye düşündüm. Hani eğer ki Facebook'u sildiyse hani belli ki şey istemiyordur. Hani artık hani adının böyle işte bu videolarda çıkmasını işte 2S Gaming'le alakalı gözükmesini falan istemiyordur diye düşünüyordum. Çünkü cidden çok fazla şey geliyordu. Muhtemelen o videoları biz kaldırmasak belki kendi kendine fenomen bile olabilirdi o kanal bak. Şaka maka.
Olabilir.
Ben de şey diye düşündüm. Ben mesela orada sadece oradan değil senin o hakkında kısmında mesela şeydeki o açıklamadaki adını falan da sildim. Yani ben orada senin bütün ismini sildim o kanaldan. Bir de videoları da kaldırdım.
Biliyorum.
O videoları kaldırmada kendi şeyim de var.
Videolar silinmedi arkadaşlar.
Aynen aynen, o videoların hepsi gizli de hiçbiri silinmedi. Ben arada açıp izliyorum ben. <laughs> Açarız onları da. Üşenmesem açacaktım geçen hafta da.
Ya peki bunu sana söyleyeyim. Ben ne düşündüm biliyor musun?
Sen ne düşündün? Siktir Creeper.
Ya ben de senin hepsini sildiğini düşündüm. Ben de o yüzden üzülmüştüm.
Abi tam bir bromance ya.
İnanılmaz ya. Bu arada çok demir var ya. Ne yapacağız bu kadar demiri?
Demir iyidir, kömür de iyidir. Bence biz şu an aldıklarımızla çıkalım. Siktir siktir amına koydum. Eyvah. Nerede ya yukarı nereden gelmiştik biz buraya ya? Abi bir şey değil mi? Tam man cave oluşturmalık bir yer buldum. Allah kahretmesin. Man cave oluşturma fikri çık aklımdan. Siktir. Git buradan. Git buradan. Git buradan.
<laughs> Sen niye çıktın?
Nasıl geleceğim ben şimdi geri? <laughs> Orada ölürsem sittin sene bulamam ben bir daha o ortamı.
Ha, sen dur bir dakika. Şimdi ben de sana gelemeyeceğim. Çünkü oyunda değilsin.
Girdim abi oyuna. Allah kahretmesin. Kaç, kaç, kaç Ege, kaç, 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 kaç oğlum kaç. Kaç, kaç, başarabilirsin bunu, kaç. Kaç, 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 kaç geliyor, kaç, kaç geliyor, kaç.
Aa geldin geldin. Neden kaçıyorsun ya?
Koş, wool'ları koy, koy wool'ları.
Ya bu kahpeden mi kaçıyor?
Şuradan da birileri gelirse yarrağı yerim. O yüzden keşke bu kadar sert küfür etmeseydim. Ya yiyecek hiçbir şeyim yok. Ben sürekli acıkıyorum ya.
Vallahi ben de acıktım ya. Gideyim bir farm yapayım mı hemen? Bir ho yapayım bir. Orospu yapayım bir tane.
<laughs>
Nasıl? <laughs> Ucuz şakalar.
Ya yap yapmasına da bir seninle bir buluşsak ya.
Bura mı?
Bir gelsene benim yanıma doğru. Sen o benim çok güzel man cave olur dediğim yeri gördün mü bu arada?
Yo, nereden?
Atsana bana birazcık yemek. Ne bu ya, şey mi? Poisoned.
Ha.
Bu beni öldürmesin şimdi. Yarım canım falan var benim.
Vallahi
Neyse bir şey olmadı. Gel ben sana orayı bir bulmaya çalışayım dur. Nereden gitmiştim ben oraya? Şuradan bir yerden gitmiştim. Yani buradaydık. Sonra ben buradan kaçıp şuraya gitmiştim galiba. Buradan mıydı?
sen bu arada oyunun
Değil. Dur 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 aman. Gel yok buradan değilmiş.
mood lighting'i falan açtın mı sen oyunun parlaklığını, brightness'ını falan?
Ne bileyim ya. Ne verdiyse onunla oynuyorum yani şu anda. Normal gözüküyor.
Ya aa harbiden bir şey söyleyeyim mi? Mineshaft varmış burada.
Evet. Ay, Creeper da geliyordu. Of şu an ev arkadaşım duyuyorsa bu konuşmaları anlıyordur da ne bok yediğimi. Öldün mü? Ne yaptın?
İki canım var, ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Gel gel.
Gidiyorum.
Gel bence biz artık dönelim geriye ya.
Evet, bulabilirsek. Ha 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 buldum.
Dur bekle uzaklaşma da ben de bir bulayım. Senin ismini takip edip. Heh.
Hı, gel gel.
Of ya şu ne zaman şöyle yukarı merdiven görsem aklıma şey geliyor. Bizim köylüler.
Köylüler ya <laughs> kodumun köylüleri.
Şu an nostalji şöleni yaşanıyor bu arada. Neyse o videoları şey yaparız, açarız yakında. Ya ben o 2S Gaming 2S 2S neyse onun şeyine ulaşamadığım için hesabına.
Onu halledemez miyiz bir şekilde ya?
Ya şimdi tek telefonda açık yani. O telefona bir şey olursa zaten sıçtık yani. Hiçbir daha yıllarca bulamayız orayı.
Hmm.
Ben şey falan gönderdim. YouTube'a mail falan gönderdim. Dedim ya yemin ediyorum benim hesabım diye. Çünkü ben öbür şeyimi e-mailimi falan şey olarak kurtarma e-maili olarak koymuşum ama hiçbir halta yaramıyor.
Hmm. Onu biraz eski konuşmaları araştırsak belki bulabiliriz ya. Gerçi bakmışsındır da.
Ben değiştirmiştim onu. O şeyleri videoları şey yaparken gizlerken değiştirdim ben oranın şifresini.
Hmm.
Ya böyle saçma sapan bir şey yapmıştım. Hatırlıyorum da ne yaptığımı da. Tutmuyor. Ne yapsam tutmuyor.
Hallederiz ya. Çözülür bir şekilde. Bunlar halledilemeyecek şeyler değil.
Ya ben çıkayım da bir şey bulayım ya. Koyun moyun bir şey araştırayım bir.
Vallahi sen bir git bir avlan ya. Ben F3'e falan basarsam bu arada şey yapıyor. Uçak modunu alıyor bilgisayar. Basamıyorum o yüzden.
Ne var ki F3'te?
Koordinat şeyi F3'te değil miydi?
Ne bileyim ya, çok kadar detaylı hatırlamıyorum. Koyun koyun koyun. Bal nasıl alıyoruz ya? Neyse boş ver şimdi. Bunu bana bir koysalar var ya. Bilmiyorum, Hacı Mürsel sepeti gibi olurum. Gel ha. Oo, koyun cennetine düştük. Gel. Ya hadi be kardeşim, bir ölün artık be.
Ben gideyim şuradan bir su daha alayım.
Aa şey, basılı tuttuğun zaman daha hızlı vuruyormuş Bora. Şey daha güçlü vuruyormuş. Böyle bir şeyi eline alıp böyle gücünü biriktirip vurduğun zaman böyle bam diye.
Nasıl? Ha, artının altında çıkan şeyin mi de olması gerekiyor?
Aynen aynen. Az önce yaptım da şimdi tekrar denediğimde beceremedim. Vay, Rahibe Koyun Tereza'nın şeyi çocuğu.
Dur ben sana güzel bir blok yapayım da keyfin yerine gelsin.
Ah
Şöyle de hediye olarak bıraktım ikinci kata.
tamam, geleceğim dur.
Hemen girince karşında.
Domuz momuz bir şey yok mu şurada ya? Ya bu arada biz kendimizden bahsettik de izleyenler de birazcık kendilerinden bahsetsinler. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? En son görüştüğümüzde siz de muhtemelen lise mise çağında çocuklardınız yani. Hatta çoğunuz daha da küçüktü. Şey yazanlar falan var. İşte sizi izlerken işte grafiker olmak istiyordum, işte bilmem ne, bir şeyler bir şeyler yazanlar var yani. Siz de şey yaparsanız biz hatırlıyoruz çoğunuzu ismen. <laughs> Diyorum yok, hatırlamıyoruz bu arada. O kadar da değil amına koyayım.
Vallahi. <laughs>
Kafada bir dünya şey var şimdi.
Vallahi az önce City'yi nasıl yaptığımızı hatırlayamadım bro. İstiyorsan <laughs> bir daha düşün bu dediğini.
Harbiden ya 10 saat server'ı açmakla uğraştık.
Gerçekten insan ama bir şey söyleyeyim mi? Dedik ya çocuklar şimdinin çocuklarına gerçekten basitmiş aslında açmak.
Basitmiş ya.
Bizim zamanımızda zor.
Aynen, bir internet sitesinden pat diye açıverdik yani. Sen açtın hatta. Ev nerede ya? Hemen bakayım, kaybolduk.
Hamachi falan indirdik. Hamachi indirdik ya.
Evet.
Sene 2011'miş gibi gerçekten Hamachi indirdik.
<laughs> Harbiden ya, sene 2011'miş gibi. Ama yani o kadar hızlı ısındım ki şu anda ben şeye, oyuna.
<laughs> Vallahi çok keyifli.
<laughs> Hiç sanki böyle hiç bırakmamışız gibi. <laughs>
Eve bak be.
Şimdi ben şuraya bir yatak yapayım. Sen yaptın mı yatak? Yapmadın değil mi?
Yo.
Tamam, bir tane beyaz yatak. <laughs> Beyaz yatak da. Aa, başka da yokmuş ya başka renk yatak. Dur, nasıl boya yapıyorduk? Şöyle yapıyormuşuz. Sen gel. Ha dur. Hepsini o zaman sarıya boyayacağız. Bir tane sarı yatak yapacağız mecbur. Şöyle koy şunları.
Beyaz boya verebilirim.
Yok tamam, yaptık artık.
Aa, beyaz wool'um varmış.
Sarı lazım. Dur. Aha, at beyazı. Tamam, şimdi bunu sarıya boyayacağız. Hay aman, ne saçma sapan bir şey oldu bu ya. Sarı beyaz yatağımız olacak. Fenerbahçe 2009 yılı deplasman forması gibi.
<laughs>
İğrenç bir yatak odası tasarımı. Vay, lapis lazuli. Bundan şimdi 4 tane 5 tane daha yapıp sonra demir blok falan filan derken. Ya şu yatakların ucubeliğine bir bakar mısın ama yani? Bu bile başlı başına bir ucubelik anıtı oldu.
Dur bir dakika.
Ha, şu kahverengileri de şey yapalım.
Be. Üst kat. Of, odaya bak. Bu şey gibi oldu lan. Gittiğimiz kamplarda böyle ikili yatak, şu ortadaki lapis lazuli de benim çantam. Çantamı hiç yerini değiştirmezdim ya.
Aynen. <laughs>
Çantadan <laughs> değiştirip değiştirip dururdum.
Şuraya da şey yapalım. Defne Joy Foster'lı programı izleyebileceğimiz televizyondan koyalım. Şöyle heh.
Aa, bir şey söyleyeceğim harbiden. Dur ben ona wool'umuz var mı başka ya? Var.
Televizyon TRT1. Bunu çok oldlar anlar ya. O nasıl serisini izleyenler anlar sadece. Orada anlatıyoruz. Anlatıyorum.
Uf, yukarı çık yukarı.
<laughs> Muhteşem ya.
Ata! Ora Ninja bak.
Bora, bizim şey vardı ya. Real life painting'imiz vardı. Ne oldu? Atmışsındır onu. Ne yapacaksın ki? Canım onu.
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Olabilir belki hala evde bir yerler.
Vardı ya senin böyle uzanırken ben şeyini yapmıştım.
Evet. Ben böyle şerefsiz bir insanım ya. Senin tuttuğun ya bu adamın sakladığı ya Play-Doh saklamışsın ya.
Harbiden ha.
Adam ülke 3 ya benden fazla ülke gezmiş neredeyse bir Play-Doh kutusu ya. Nasıl olabilir abi böyle bir şey?
Dur şimdi şuraya da şöyle bir şey yapalım. Bak en son biz konuştuğumuz zamanlarda bak ben mimar olmak istemişim.
Ya
Tamam mı? Ondan sonra şey olmak istemişim.
aha
Bilgisayar mühendisi. Avukat olmak istemişim. Bana bir tane koysana ya.
ha
Bir tane koy.
ha. Dedim ne diyor lan bu?
<laughs> Bana bir tane koysana.
<laughs> Bir tane koysun ona.
Gecenin üçünde gecenin üçünde iki tane adamın konuştuğu şeye bak.
Of IQ'lar gene çok düşük ya.
Şimdi geldiğimiz noktada peki ne olmak istiyoruz Bora? Ne olmak istiyorsun sen? Veya ne oldun?
Ben ne mi oldum? Ben adam olamadım.
<laughs> Saçmalama.
Ben bunu savunabilirim şu anda. <laughs> Ya şu anda hala bir şey olmadı ama şu anda hala bir pilotaj isteğim var.
Ben hiç pilotaj falan hatırlamıyorum senin hayatında. Öyle bir istek.
Ya o işte zaten 4-5 senedir falan var. Dur birkaç eşyam bende.
New recipes unlocked.
Evet. Bana da mesajlar geliyor.
Bu toprağa ne olmuş ya?
Kapat.
Bu şey farklı bir toprak. Çok çok güzel şey yapılıyor, kırılıyor. Hoşuma gitti.
Bu toprak mı?
Böyle farklı böyle bir şey toprak var.
Biz bir şey söyleyeceğim. Biz odanın şeklini böyle yaptık da böyle çıkacağız.
Bak bak. Ben onu planladım dur. Ah.
Sen peki bro? Okul ne zaman bitiyor?
Ya okul aslında bitti bitmesine de şey kaldı. Tez yazıyorum. Bir o kaldı. Onu da aşırı yavaş yazıyorum. O yüzden bitmedi bir türlü.
Hı hı.
Ondan sonra ben çalışıyorum zaten bir yandan dediğim gibi.
Güzel bir iş bulduk. Öyle gidiyor. Ne olmak istiyorsun sorusuna da gelecek olursak aslında ben yani çocukluktan aslında yani bu 2S Gaming'in de bende bıraktığı bir iz olarak ben medya alanında devam etmek istiyorum açıkçası ya. Şu an yaptığım işin de devamı olarak. Zaten biliyorsun bir Almanya'ya taşınma planım var benim şu anda.
Hı hı.
Yani eğer gerçekleşirse önümüzdeki dönemde bir Almanya'da medya şirketi kurmayı istiyorum.
Vallahi gelir yanında bir bratwurst'unu yerim. Bir çikolatamı.
Muhakkak tabii. Sen gitmiş miydin hiç Almanya'ya?
Ben Almanya'ya gittim ama Frankfurt'ta havaalanında bekledim ben.
Aa, ben de Frankfurt'a gitmeyi düşünüyorum zaten.
Ya ya dünyanın en büyük... Ulan böyle bir havaalanı yok.
Çok mu büyük?
Çok acayip büyük. Ya havaalanının içinde arabayla yani indik köprüden, bizi merkeze arabayla götürdüler. Servisle gittik yani. Abi bayağı bir yol gidiyorsun ve şey ya bizim Siri siktir git, ne yapıyorsun gecenin bir saati kardeşim, kafayı mı yedin ya? Ya bizim olay şey, Polonya'ya gidiyorduk işte, dedim ya ben Polonya'ya gittim işte Krakow.
Aynen.
Ucuz olsun diye işte Almanya aktarmalı Polonya bileti aldılar bize.
Oha lan Almanya aktarmalı.
İşte
Ya Frankfurt da Polonya'ya yakın değil yani bu arada.
yo <laughs> değil, değil zaten.
Ya olabilecek en uzak yerlerden birisidir muhtemelen Polonya. Yani Almanya içerisinde.
Ama işte gittik bro ve şey olay da şey yani biz işte indik Almanya'ya sabah. Ya bizim İstanbul'dan çıkışımız, uçağa binişimiz 3 falandı. İşte 5'te Almanya'ya gittik Frankfurt'a. İşte uçaktan in. İşte git bir tane McDonald's bulduk arkadaşlar. McDonald's'ta kahvaltı ettik. Çok güzel baconlı bir hamburger yemiştik. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Gittiğimizde sorduğumuzda uçağımıza ne kadar var diye daha bize 12 saat olduğunu söylediler, tamam mı?
Bacon'la hamburgerde şey var mıydı? Erimiş peynir. Şey ama böyle peynir köftesi, böyle camembert.
Evet. Ha yok. Peynir vardı, eritilmiş peynir ama peynir köftesi.
Ben dünyanın en güzel hamburgerini yedim yani bir McDonald's hamburgeri olarak. Onu her kış çıkartıyorlar.
Hı hı.
Gelirsen eğer buraya işte Lumberjack Burger diye bir şey, tamam mı, McDonald's'ta.
Hı hı.
İnanılmaz bir şeydi. Aklın çıkar. Yani iddia ediyorum böylesi yememişsindir yani.
Ya zaten ben Almanya'da yedikten sonra Türkiye'de uzun bir süre yemedim hamburger.
Evet, Almanya'da güzel yapıyorlar harbiden. Almanya'nın Burger King'i de çok güzel. Neyse, sen bir şey anlatıyordun bu arada, kestim, kusura bakma.
Ha ben yok canım ne olacak? Bir tane helmet attım ama. Ha işte biz 10 12 saat falan Almanya'da bekledik Frankfurt'ta. Havaalanında en son şey yaptık. İki arkadaş. Kağıt top yaptık kağıttan. Tuvalete girdik işte. Gidiyoruz tester. İşte duty free shop'a girip şarap falan içiyoruz. Saçmalığa bak. Gittik kağıt top yaptık. Hani her yerden böyle broşür broşür topladık. Havaalanında top oynadık 3 saat. Beni düşünsene o yani şey halimi. Öyle top oynadık yani. Oradan ben Polonya'ya geldim. Polonya bayılmıştım ama yani güzel. Polonya'yı çok seviyorum yani. İnsanları da güzel.
<laughs> İnsanları güzel değil mi özellikle?
En azından ya tabii insanları çok güzel.
Mekanınızın menüsü çok güzel.
<laughs>
Evet, gerçekten Polonya'nın menüsü çok güzel yani, o konuda katılıyorum ben de. Demişken ben şu kıza bir daha bir yazayım, dur.
Evet. <laughs> Ya ha ben geçen sana şeyi anlatacaktım. Sen duyuyorsun değil mi beni?
Duyuyorum duyuyorum tabii.
Bir partiye gittik dedim ya sana. En son orada kaldık konuşma.
Evet.
İşte bütün öğrenciler falan hepimiz partideyiz. Bana iğrenç bir sider içiriyorlar. Ama içiyorum da çok hoşuma gitmişti o zaman. Aa bro gece olmuş gel yatalım ya.
Geliyorum hayatım.
İşte sider içiriyorlar.
<laughs> Beyazı mı istiyorsun sarıyı mı bu arada?
Ama bir tane
<laughs>
bakayım F5. Benim üstümde sarı nükteler var. Bana sarı uyar.
Tamam.
İşte sider içiriyorlar.
Evet.
İşte bir kızla konuşuyorum tamam mı? Kızın Instagram'ını buldum bu arada. İsmi Tuğba'lı bir şey değilmiş.
<laughs> Neymiş?
Hala bilmiyorum.
Tuğbalı bir şey olmamalıydı zaten.
<laughs>
Buldum dedin.
Instagram'ını buldum. Dur bir dakika.
Tamam. Ah, ne oldu ya?
Following. Allah Allah.
Engellemiş mi kız seni?
Büyük ihtimalle engellemiş. Yok çünkü şey. Bakıyorum şu anda. Dur. Benim oradaki hostuma bakayım. Ha neyse konuşuyoruz kızla. Masada bir tane bira gibi bir şey gördüm tamam mı? Birisi koymuş masaya. 50 kişi var. Masada bira dolu. Gittim aldım o birayı. Tamam mı? İçiyorum yine iğrenç sıcak bir sider içiyorum. Bir tane çocuk geldi tamam mı?
Adını Mihal mi? Öyle bir adı var, tamam mı?
Mihav, aynen Mihav. Buraların zaten buralarda herkesin ismi aynıdır.
Mihal.
Yani şey belirli isimler koyma kuralı var burada.
Ha, böyle bir kural mı var?
Aynen. Gerçi şimdi kalktı sanırım. Daha modern isimler koyulabiliyor da uzun yıllar boyunca işte Polonyalı kültürü yaşatabilmek için böyle herkese aynı isimler koymuşlar. Kızlarımızların adı hep o yüzden aynı.
Polonya kültür ve edebiyatı diyorsun.
Aynen.
Neyse işte Mihal geldi bana. Mihal da arkadaşımın hostu ama tanımıyorum. Böyle hayvan gibi bir şey. Geldi bak böyle canlandırıyorum. Şurada oturuyorum kızla.
Dur.
Tamam mı? Şöyle.
Dur ben oturayım şimdi.
Sallanan sen.
Ha tamam sen tamam dur.
Ha ha ha. Tamam.
Ben oturayım şey yapalım.
Ben,
Pov yapalım.
aynen. <laughs> Tamam ben böyle kızla oturuyorum.
Dur F1'e de
Ay gelemedim ki yanına.
Bir dakika ama ben senim şu anda.
Böyle ha
Sen benim Mihav olmamı mı istiyorsun?
sen ne ol? Kız olma sen ya. Sen ben ol gel. Gel buraya.
Tamam gel. Dur şuraya bir tane kız yapalım hemen bekle. <laughs> Buna koydum sorumluları ya dur.
Nasıl yapacağız?
Şöyle yaparız ya. Şu kız olsun şöyle.
Bu ne lan?
Kız.
<laughs> Bir dakika.
Ah şu da gözü. <laughs> Tamam dur bekle. Çiçeği de var bak.
Şizop oldu.
Çiçek de koydum şuraya. Heh, elimde çiçeğim. Bekliyorum abi hadi.
Bak şurada da masa var tamam mı işte.
Tamam.
Açıktayız. İşte böyle gerçekten bu kadar bir Mihal geldi böyle yaptı. A baktı buraya birasına. Bana baktı elimde. Bir daha baktı. Bir daha <laughs> baktı tamam mı?
Muhteşem bir canlandırma şu anda ya. Bunu izlersin videoda.
Çıktı masaya
Muhteşem bir canlandırma oluyor şu anda.
çıktı masaya böyle. Aa, sinirlendi, kılıcı alınca sinirlenmiş oluyor. Sinirlendi. Yo bro dedi böyle tamam mı? Ben döndüm bakıyorum böyle işte bak bana. Ha, hemen falan dedim böyle. What are you doing diyor tamam mı? Acayip aksanlı ve İngilizcesi kötü. Ben diyorum ki oturuyorum arkadaşla konuşuyorum falan diyorum. You're drinking my cider falan yapıyor böyle ama artık Arap göçmenine mi denk geldim? Sarışın bir çocuk böyle acayip kötü yani aksanı falan. Böyle geldi tam buramdan bakmaya başladı. Tamam böyle şey yapıyor geldi böyle yanıma oturdu bir şeyler yapıyor böyle üstünlük kurmaya çalıştı. Tamam mı dedim. Al amına koyayım dedim siderini. 2-3 zloty'de bir şey çıkardım <laughs> tamam mı? Gülmeye başladı. Zaten sarhoştu. Gel dedi beraber alalım gidip. Gel dedim gidelim. Sonra gittik böyle çıktık işte kızı da bıraktık ama. Ben anlamadım. Ben niye kızı bıraktım çocukla sigara almaya gittim bilmiyorum.
Hadi gel gidelim.
Aynen gittik işte.